Koronavirüs salgınında hayatını kaybeden bir Müslüman şehit olur mu? Bu sorunun cevabına ise şehit sayıldığını belirtmiş hadisler var. Onlardan size bahsedeceğim. Müslümanlar bu koronavirüs sınavından 3 şeyden birini alarak geçer. 1. Şehit olarak geçmek. 2. Gazi olarak geçmek. 3. Asi günahkar olarak geçmek. Ölürsem şehidim, kalırsam gazi diye ya şehit ya da gazi olarak bu sınavdan geçersek her ikisinde de Allah'ın rızasını kazanmış oluruz. Ama asi günahkar olarak geçenler kendi elleriyle kendini ateşe atar. Bu videoda şehit olarak geçmemiz için çok önemli olan şartlardan bahsedeceğim. Allah yolunda canını feda eden bir Müslümana şehit denir. Şehitlik İslam'da en büyük mertebedir. Şehitlerin Allah katında kadir ve kıymetleri pek yüce olmakla birlikte ahirette en büyük rütbenin peygamberlikten sonra şehitlik olduğu belirtilmiştir. Bunun içindir ki şehitlerin bütün günah ve kusurları Allah tarafından affedilmektedir. Bir hadiste şehitin kul hakkı dışındaki bütün günahlarını Allah affeder buyurulmuştur. Yine şehit olan kimse hatta can verirken hiç ağrısız, korkusuz, huzurlu ve mutlu halde can verir. Peygamber Efendimiz buyurdular: Sizden biriniz karınca ısırmasından ne kadar acı duyarsa, şehit olan kimse de ölümden ancak o kadar acı duyar. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin savaş dışındaki şehitler hakkında söylemiş olduğu hadisler vardır. Onlar da veba ve şu gibi salgın hastalıklardan vefat edenlere şehitlik derecesi verileceği belirtmiş. Allah Resulü bir kısım insanları da şehit hükmünde kabul etmiştir. Nitekim bir defasında ashabına siz kimleri şehit sayıyorsunuz diye sormuştu. Sahabiler, Ya Resulallah, kim Allah yolunda öldürülürse o şehittir dediler. Peygamber Efendimiz, öyleyse ümmetimin şehitleri oldukça azdır buyurdu. Ashab-ı Kerim, o halde kimler şehittir ya Resulallah dediler. Resulü Ekrem, Allah yolunda öldürülen şehittir. Allah yolunda ölen şehittir. Bulaşıcı hastalıktan ölen şehittir.
İshaldan ölen şehittir. Boğularak ölen de şehittir buyurdu. Bu hadiste Peygamber Efendimiz bulaşıcı hastalıktan ölen şehittir buyurdu. Demek bulaşıcı ve ölümcül hastalık olan koronavirüsünden ölenler şehit oluyor. Peygamber Efendimiz buyurdular: Şehitler 5'tir. 1. Taundan ölen. 2. Karın hastalığından ölen. 3. Suda boğulan. 4. Yıkıntı altında kalıp ölen. 5. Allah yolunda şehit olan. Yine başka bir hadiste Peygamber Efendimiz taun hastalığı Allah Teala'nın dilediği kimselere kendisiyle cezalandırdığı bir çeşit azaptı. Allah onu müminler için rahmet kıldı. Bu sebeple taunla yakalanmış bir kul başına gelene sabrederek ve ecrini Allah'tan bekleyerek bulunduğu yerde ikamete devam eder ve başına ancak Allah ne takdir etmişse onun geleceğini bilirse kendisine şehit sevabı verilir buyurdu. Peygamber Efendimiz taundan ölen şehittir buyurmuştur. Çünkü şehit Müslümanlar tehlikeden korumak maksadıyla düşmanla çarpışırken can veren kişi olduğuna göre böylesine bulaşıcı ve amansız bir hastalığa sabredip öteki Müslümanlara bulaşmaması için gayret eden, yani Müslümanları bir hastalıktan korumak için savaşan kişi de aynı şekilde şehit sayılır. Zira ikisi de Müslümanları korurken ölmüş olmaktadırlar. Hazreti Ayşe'nin taundan kaçmak, harpten kaçmak gibidir sözü de bu noktadaki benzerliğin bir başka belgesidir. Taun hastalığı burada bir örnek olarak ifade edilmiştir. Bu açıdan ilgili hadis her türlü bulaşıcı ve öldürücü hastalıklar için geçerlidir. Yani koronavirüsü için de aynı şekilde geçerlidir. Hadiste Müslümanların ölüme neden olan salgın hastalıklara yakalanmayacaklarına değil, bu hastalığın onlar için rahmet vesilesi kılındığına, bu rahmetin de şartlarına uyanlar için şehit olacağı işaret edilmektedir. Şartlar ise şöyle sıralanmıştır. Salgına yakalanmış kişi sabredip ecrini Allah'tan bekleyecek. Bulunduğu yerden çıkmayacak. Başına sadece Allah'ın takdir ettiği şeyin geleceğini bilecek ve onu kabullenecek.
Hadislerde de işaret edildiği gibi bulaşıcı hastalığın görüldüğü bölgeye giriş ve çıkış yasaklanmıştır. Bu tam bir karantinedir. Koronavirüs imtihanından ya şehit ya da gazi olarak çıkmamız için yine bazı önemli şartlar vardır. Bir sonraki videomuzda bunlardan bahsedeceğim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.